Deniz seviyesini başlangıç noktası kabul ettiğimizde bir yerin deniz seviyesinden yüksekliğine rakım deriz. O halde şehirlerin rakımlarını kullanarak yükseklikleri arasındaki farktan binaların yüksekliklerini kullanarak birinin diğerinden ne kadar yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Peki binalardaki gibi iki şehrin yükseklikleri arasındaki farktan bahsedebilir miyiz? Deniz seviyesini başlangıç noktası kabul ettiğimizde bir yerin deniz seviyesinden yüksekliğine rakım deriz. O halde şehirlerin rakımlarını kullanarak yükseklikleri arasındaki farktan bahsedebiliriz. Hadi, harita üzerinde belirtilen rakım değerlerine göre Kahramanmaraş'ın Adana'dan kaç metre yüksekte olduğunu bulalım. Bunun için Kahramanmaraş'ın rakım değerinden Adana'nın rakım değerini çıkarmalıyız. Bu işlemi modellemek için 568 pozitif bir tam sayı olduğundan sayı doğrusundan 0'dan 568'e gideriz. 23 de pozitif bir sayı olduğundan sayı doğrusunda sağa doğru hareket etmeliyiz. Fakat yaptığımız işlem çıkarma işlemi olduğundan ikinci sayının yönünü değiştirerek 568'den başlayıp 23 birim sola gideriz. Böylece Kahramanmaraş şehrinin Adana'dan 545 metre yüksekte olduğunu görürüz. Kahramanmaraş'ın rakım değerinden Adana'nın rakım değerini çıkarmalıyız. Bu işlemi modellemek için 568 pozitif bir tam sayı olduğundan sayı doğrusundan 0'dan 568'e gideriz. 23 de pozitif bir sayı olduğundan sayı doğrusunda sağa doğru hareket etmeliyiz. Fakat yaptığımız işlem çıkarma işlemi olduğundan ikinci sayının yönünü değiştirerek 568'den başlayıp 23 birim sola gideriz. Böylece Kahramanmaraş şehrinin Adana'dan 545 metre yüksekte olduğunu görürüz. Sayı doğrusundaki bu modelin 568 artı eksi 23 işlemini de modellediğini fark ettiniz mi? Modele göre sayı doğrusunda önce 568'e ilerleyip daha sonra bu sayıya eksi 23 eklemek için 568'den 23 birim sola gidilmiştir diyebiliriz. O halde çıkarma işlemini toplama işlemi şeklinde de yazabiliriz. Buna göre tam sayılarla çıkarma işlemi, eksilenin çıkanın ters işaretlisiyle toplanması anlamına gelir.
Şimdi de Adana'nın Kahramanmaraş'tan ne kadar aşağıda olduğunu bulalım. Bunun için önce Adana'nın rakımı olan 23'ü sayı doğrusunda sıfırdan başlayıp sağa doğru ilerleyerek modelleyelim. 568'in işareti pozitif olduğundan modellemek için 23'ten başlayıp sağa doğru 568 birim ilerlememiz gerekir. Fakat yapılan işlem çıkarma olduğundan ikinci sayı yani 568'in sayı doğrusunda yönünü ters çevirerek sola doğru ilerleriz. Böylece Adana'nın Kahramanmaraş'tan 545 metre aşağıda olduğunu görürüz. Bu işlemlere göre iki pozitif tam sayı arasındaki fark hesaplanırken, eksilen çıkandan büyükse farkın işareti pozitif, eksilen çıkandan küçükse farkın işareti negatiftir.